Bosnalılar, Moldovalılar, Makedonlar, Bulgarlar İstanbul'a geliyor. Benim öğretmenim bırak Avrupa'ya gitmeyi memleketine zor gidiyor. Tamam. Çarşı pazarı söylemiyorum. Biz onu konuşmuyoruz. Hani küçümsüyoruz ya şu domates, patlıcan, biber fiyatlarını.
En son İstanbul'da, en son İstanbul'da ne zaman Bulgar gördünüz?
Şimdi eğer biz biz bundan zenginleştik, ekonomimizde iyi diyorsak benim söyleyeceğim hiçbir şey yok. Yani zenginleştiğimizi söyleyen arkadaşlar varsa benim yaptığım bir hesaplama var. O sürekli gerçekleşiyor. yüz doksan sekiz günde altı yüz elli bir lira bin sekiz lira olmuş. An itibariyle yüzde elli dört enflasyon var. O ürünlerde hepimizin temel ihtiyaç maddeleri. Şimdi o mali konularda biraz tartıştık sizinle ki mümkün olduğu kadar açıklama yaptım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hatası şu, bak net söylüyorum. Buraya da notumu almışım, eksik kalmasın. iki bin iki yılının tersini yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü iki bin iki yılında gördüğümüz kadarıyla şuydu. Dedi ki kardeşim bankacılık krizi, kredi vermiyorlar. Sermaye yetersiz, dolar patladı. Ben şimdi tersini yapayım. Tersini yaptı ama yaptığı terste ne oldu biliyor musun bu defa? Para dolara kaçtı. Cari açık aksine, beklentisinin aksine artarak devam etti. Ama neyi gerçekleştirdi? Krediyi düşüreyim faiz dedi, tüketimi patlattı. Bak, tüketim çünkü niye? Durgunluk olmasın dedi, canlılık devam etsin. Şimdi ne diyoruz biz? Yok üretim artsın, ihracat artsın, cari açık kapansın. Bu, bu sözler şu anda bir tez. Tez olarak ortaya koyuyor.
Model bu, şu anki model bu.
Ama, ama şu var, Türkiye Cumhuriyeti borçlanarak ve tüketerek büyüyor. Yani siz neticede belki işsizlik olmasın diye çaba gösteriyorsunuz, ediyorsunuz. Ama bu yaptığınız, o iki bin iki yılındaki riske düşmeyeyim, krize girmeyeyim diyerek yaptığınız, hayır, dikiş tutmadı ve enflasyonun geldiği şu anda seviye bunu gösteriyor ve azalma ihtimalinde hala e, belirsiz olduğunu ifade edeyim.
Hocam Dodurga'ya gelin biraz şeyde, yani süremizden ayırın.
Şimdi geliyorum. Geliyorum esas, esas konu. Şimdi ben iki konunun da görüşümü söyleyerek başlayayım. Bir defa lider çok önemli ekibiyle birlikte. Bu seçim lider ve ekibinin seçimi.
Cevap sana Gülçin.
Te, te, tereddütsüz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk milleti silik, sıradan, karizması olmayan insanları sevmez. Alır kenara koyar. Paket şeklinde.
Neden tabii.
Hiç, hiç, hiç bunu şey. Ya hakikaten ben söylüyorum bunu. Elinde ateş, gözünde kıvılcım olacak. Karizman olacak. İ, ikna edeceksin, inandıracaksın. Gözüne baktığında sen onu ikna et. Ekip işi doğru. Parlamenter sisteme gidilecek en önemli adımlardan birisi bu.
Bana mı söylüyor diyor Gülçin.
Yok, hayır hayır. Hiç, şey, öyle, öyle bir derdim yok. Ben şimdi biraz sonra vakit yettikçe hatalarını da söyleyeceğim. Hangilerini yapıyorlarsa bizim demek ki yeterli medya gücüne sahip değiller. Bize ulaştıramıyorlar ya da salı günü grup toplantılarını iyi takip edemiyoruz. Şimdi bence lider çok önemli. Dodurga da çok önemli. Bakın ben size söyleyeyim. Do, do, ha, Dodurga'nın önemine geleceğim.
Belirleyici mi Dodurga?
Yani sistemler tabii hayaller iyi ama ha bu arada bu sistemi tabii tartışamıyoruz ama bu sistemin en büyük üç hatası Kuvvetler Birliği'ni getirdi, liyakati sıfırladı, denetim yok. Bu yeni sistemin en büyük arızaları bunlar. Bunlardan kurtulamadığınız sürece hukuk güvenliği hakkını da yerleştiremezsiniz, sorunlarınızı gideremezsiniz. Yani yeni yönetim sistemi bu olacaksa, değiştirmeyeceksek bizim bu liyakati, denetimi ve kuvvetler ayrılığı meselesini çözecek gerçekten e, adımlar atmamız lazım ama önce zihniyetin değişmesi ve bunun istenilmesi lazım. Şimdi Dodurga'ya geldiğimizde Dodurga'da Hasan Hüseyin Kaşıkçı. Bunun partiyle bir ilgisi yok. Bak bu Hasan Hüseyin Kaşıkçı kim? Buraya muhtar seçilmiş. Köyü belde yapmış. bin iki yüz oydan dokuz yüz yetmiş dokuzunu almış. Dodurga halkı partilere değil yerli, milli, kendisine hizmet eden adaya oy vermiş. Sultan Gazi Belediyesi'nde çalışmış yıllarca. iki bin on dokuz yılında yedi yüz on yedi nüfus ile muhtar olduktan sonra köyün belde olması için her şeyi yapıyor. iki yılda nüfusu bu sayıdan yüzde iki yüz elli arttırarak bin sekiz yüz yetmiş bire getiriyor. Yani bu doğumlu olmuyor tabii, taşımayla oluyor. Kötü bir şey mi? Değil. Şimdi buradan çıkıp partilerin kendilerine şu dersi çıkar. Bence, bence bunu şu anda Cumhur İttifakı çıkarmış durumda. O da şu. Cumhur İttifakı içinde bulunduğu durumdan ders çıkararak aday belirlemede strateji değiştirdiği anlaşılıyor artık. Yani strateji değiştiriyor. Ve yeni sürece yol alırken yapılması gerekenleri görüp yapmaya başlıyor. Aday önemli artık diyor. Biz diyor uzaktan kumanda ışınlayarak aday götürürsek buraya biz bu işi beceremeyeceğiz diyor.
Biz hikayeyi adayla yürütelim diyor.
Dodurga'yı Dodurga'da Dodurga'da seçimi kazanan adaydır.
Bak bu çok önemli bir...
O kişi bir başka siyasi partiyle hareket etse de kazanırdı.
Masa adayı çıkarsın diyor. Masa adayı çıkarsın diyor.
Çünkü bak, çünkü adam ya bir saniye, adam muhtar belde yapmış orayı, ne diyorsunuz siz ya? Belde yapmış, almış götürmüş belde yapmış.
Bir dakika.
Bütün ihtiyaçlara, bütün
Çok önemli.
Dava, dava
hizmetlere koymuş.
Sizdeyim.
sürecini takip ediyor.
Sizdeyim. Hayır. Bir
Devam
Dava sürecini
dakika.
edeyim.
takip ediyor.
Bir dakika. Sizdeyim. Hayır hayır.
Hakkını vermiş yani millet orada.
Sizdeyim. Kalacağım sizde biraz. Aday önemlidir derken aslında Cumhur İttifakı'na da bu mesaj var. Yani Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan e, orada aday belli, ondan bahsetmiyorum.
E, yerel yönetimlerde doğru.
Belediye seçimlerinde nasıl Sayın Erdoğan diyor ki Ankara, İstanbul,
Şuradan bir hızımı kesmeden devam edebilir miyim?
Tabii tabii.
Tamam.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
adayın profilin önemi var.
Tabii.
Şimdi şimdi
Yerel seçim de gelecek arkasından çünkü.
Tabii canım, tabii.
<coughs> Tabii.
Millet İttifakı halkın istediği ve güvendiği adaylarıyla seçim hazırlanmalı. Ben laf atmayacağım, taş da atmayacağım. Cumhur İttifakı adayının belli olduğu bir ortamda ki öyle gözüküyor. Millet İttifakı'nın adayının kim olacağı konusunda tabanın sesine kulak vermesin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı zaten potansiyel adaydır ama bu kadar tartışılmaması lazımdı.
Bir sıkıntı var. O sıkıntıyı evet uzlaştırıcı, evet sevimli, evet iyi, evet dürüst insan ama dediğimiz o lideri gerçekten karşılayabilecek potansiyele ve karizmaya sahip mi? Millet eğer eğer bu gerçekten <coughs> olsa, gerçekten olsa şu ana kadar bizim Millet İttifakı'nın adayını tartışmamız mümkün değildi. Hiç öyle bir ihtimal düşünmeyin bile. Şimdi geliyorum başka bir konuya. O da şu, şuradan aldığım not. Siz istediğiniz kadar şu anda bu zamlara öyle deyin, böyle deyin. Ya maaşlara yapılan zamlarda ama TÜİK efendim işte eksik ilan ediyor deyin. Ne derseniz deyin, kanaatim odur ki benim gördüğüm, yani buradan çıkardığım sonuç, bu artış öyle ya da böyle psikolojik üstünlük sağladı.
Doğru. Ben de.
Hiç. Yani bunun, bunun oturup tartışmasını yapmak yerine kanaatimce ben bu popülist bir anlayış bu işte. Veririm geçerim. üç ay sonra bir daha veririm. altı ay sonra bir daha veririm. Çünkü böyle. Ver. Bence kim karar verecek biliyor musun? Siz kırk yaş üstü AK Parti'ye oy veren seçmeni ikna etmeniz neredeyse imkansız. İdeolojik bakarlar. Kim olabilir? Kadınlar. Esas kim olabilir? Gençler. Gençlerin on gençten altısını alan götürür bu işi. İkna eden götürür.
Gençler.
Devam edeyim. Şimdi bunları yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyorum ama muhalefetin dili eli, elit tabakaya değil. Yani dünyanın neresinde görülmüştür ki bir sol tandanslı veya sola yatkın bir parti Türkiye Cumhuriyeti'nde sosyal sınıf olan işçi sınıfını kaybetsin. <laughs> AK Parti'nin elinde. Sorgulayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeninin ana kitlesi İstanbul'da Beşiktaş, Nişantaşı, Kadıköy. Niye buralar?
Evet. Esenler değil.
Bak bunları sorgulayacaksın.
Bakırköy, aynen tabii.
Şimdi de, de, devam ediyor. Bence bence Türkiye Cumhuriyeti'nde hedef kitlen, hedef kitlen bir defa bunlar yapıyorlarsa doğru, yapmıyorlarsa yanlış.
Ersan Hoca çok doğru şeyler söylüyor. Hayret.
Hedef kitlen gençler ve kadınlar. Siyaset dilinin anlaşılır olmalı. Beşli çete, şunlar rüşvet aldı, bunlar rüşvet aldı. Geç kardeşim, geç. Prim yok bunun. Bunu geç. Bu da seçim kazanamaz. Yerel adaylar. Urfa'ya, Ankara'dan aday ışınlama kardeşim. Sevilen esnafı, sevilen birisini, sevilen hekimi, o yörenin önde gelenini yap.
Yörenin önde gelen insan.
Aynen öyle. Bak kapı kapı dolaş. Sabah namazını milletle kıl, sabah kahvaltını Gaziantep'te çarşısında esnafla yap. Sandığın üstüne çök, otur sandığa. Çünkü seçim sandıkta kazanılır hakikaten. Yani uzaktan kumanda. Bu sadece sandık derken İstanbul'un bilinen yerlerinde sandık değil. Güneydoğu'da, Doğu'da, Karadeniz'de. Sandıkları oralarda oturacaksın.
Oraya kim gelirse gelsin sandığa demokrasinin gereği her siyasi parti gidip sahip çıkacaksın. Yoksa seçim bitip beşte terk etmeyeceksin. Ortadan kaybolmayacaksın.
Size iki muhalefet bayan kadın yanınızda oturuyor.
De- devam edeyim.
Yani size muhalefetler.
Devam edeyim.
Gülay Hanım diyor ki ben söz alacağım.
Tamam. Devam edeyim.
Gülçin de böyle oradan bana bakıyor.
Bak sorumlu, bak sorumlu kal,
Ben ben tabii
Biliyorum.
bak sorumlu
sıra sıra bende tabii.
Tabii tabii <laughs> aynen.
kal. Recep Tayyip Erdoğan'a karşı seçime hazırlanma. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletini yönetmeye geliyorsun. Ekibinle birlikte. Net söylüyorum. Önerilerini getir arkadaş. Yolsuzluğu durduracağım de. Tasarrufunu nasıl yapacağını ortaya koy. Örneğinde ki yap işlet devletleri kardeşim Türk lirasına çevireceğim. Söyle, ikna et, anlat. Kolay anlaşılır projeleri açıkla. Yurtsuz öğrenci kalmayacak.